Yeterli. Tamam. Yüzünüzü itmeyin. Ha, evet. Bastırın ama şey olmasın. Evet. Harika. Keskin açılardan belki sağdan belki evet. Susun. Sulandırmayın. Evet. Ya da istiyorsanız hepsini yapalım.
Bu çok mu şey olur?
Çok açık, evet.
Çok açık.
Evet. Gibi bu daha böyle. Elle, evet. Çok kibar bir yer. Ha mesela evet, farklı bir kapatma güzel. Biraz gözlerini aç. Daha ürkmüş gibi, evet. Çok iyi. Çok iyi. Yapıştır, yapışsın. Şey olmasın yani. Hem yüzler olsun. Çok iyi. Çok iyi.
Çift reklam olur bilmiyorum. Çift reklam.
Bir akış çıksın.
O üç harf onu şey yapıp kalem çok güzel yazıyor.
İstersen koy, istersen koyma. Ama gözleri.
Ay içeride var. Zaten bilgisayarlarına gidiyoruz diye şifre koymuş.
Yes. Evet.
Bu dedi ki İsa da geliyor yemeğe. Ah dedi değil.
Baba baba baba.
Getiriyorum ben ya.
Ha mesela değişik bir el tutuş.
Geldi. Çok geldi ya.
Herkes geldi.
Sen iki ay sonra gitti bir kaldı.
Ama her şey unutuluyor benim.
Sen unutulur, iyi bir şarkı yaparsın.
Aynen öyle.
Bulamadan önce soymuş kadını.
Bir tane daha.
Doğru doğru. Makyajı yapmış.
Teşekkür ederim. Evet. Sen kendin elini kapatıp bir şey yapamaz durumdasın gibi. Evet, bant da çevre seni bantlıyor ağzını ve bir şey yapamıyorsun. Arada böyle hiddet de besle onlara.
Evet, çok iyi bence.
Çok iyi.
Evet. Evet, çok iyi. Güzel.
Evet. Evet, devam ediyoruz.
Onlayken bir de elle ne yaparız? Elle.
Kulakları direkt kapatsak.
Ha. Evet.
Güzel bu kadar.
Evet evet. O fikir iyi. Pardon. Ya da böyle. Evet, devam ediyoruz. Hafif kısık. Aşağıdan bakın bana. Evet. Çok güzel. Şimdi bu gölge yapıyor mu bakacağım. Ben de. Gözlerim bende. Gibi.